Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise USD Japan Yen ile USDCAD pariteleri gann tayfı analizleriyle karşınızdayım. Öncelikle USD Japan Yen sonrasından da USDCAD paritesi analizini yapacağım. Şöyle USD Japan Yen ile başlayalım. Günlük grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. USD Japan Yen'de görmüş olduğunuz gibi şurada direnç oluşum bandı dikkat çekiyor. 110.616 111.040 arasında görüyorsunuz. Burada bir direnç oluşum bölgesi var. Haftalık grafiğe aldığımız zaman da görüyorsunuz şuradaki 111.040 seviyesi burada bir direnç oluşturmuş durumda. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi burada da bir direnç oluşumu dikkat çekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki pembe bölge USD Japan Yen'de direnç oluşum bölgesini oluşturmuş durumda. Aşağı yönlü hareketlerde görüyorsunuz şuradaki bant ortasındaki çizgiden tepki aldıktan sonra dirence değiyor, tekrardan aşağı geliyor. Demek ki 110.616 seviyesi burada güçlü bir direnç seviyemiz arkadaşlar. Bunu da zaten bariz 31 Mart'taki hareketinden dolayı burada görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden de şu anda fiyat direnç altında hareket ediyor ve 110.616 ile 109.245 arasında bulunan bir bant içerisinde hareket etmekte arkadaşlar. Bu bant içerisindeki hareketinde 109.930 seviyesi bunun ara direnç çizgisi arkadaşlar. Çünkü tepkileri buradan almış aşağı yönlü harekette bu arada düşüş akımı söz konusu arkadaşlar. Buradaki direnç oluşumundan sonra aşağı yönlü hareketle tepkiler 109.930 seviyesinden yukarı yönlü almış ve direnç teyit etmiş ve tekrardan görüyorsunuz şuradaki gibi aşağı yönlü hareket etmekte arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken konu bu bant içerisindeki harekette 109.930 seviyesi. Bunun altında kalmaya devam ederse o zaman 109.245 desteğine kadar geri çekilebilir arkadaşlar. Destek tepkileri de buralardan gelebilir bir ihtimali var. Eğer 109.930 seviyesi üzerinde tekrar çıkarsa arkadaşlar, o zaman günlük kapanışlarda bunun üzerinde yaparsa o zaman 110.616 direncini tekrardan teyit etme potansiyeline sahiptir bu arada.
Bunun altında kalmaya devam ederse o zaman 109.245 desteğini takip ediyor olacağız. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu sıkışma bandı içerisinde buranın önemli bir direnç olduğunu görüyoruz. Şimdi de ise şuradaki hareketten de anlaşılacağı üzere buranın güçlü destek olduğunun farkında olabiliriz arkadaşlar. 109.245 şu andaki güncel desteği. Bunun altında kalacak olursa o zaman şunun gibi kırılım söz konusu olursa o zaman bunun bir buradaki sıkışma bant içerisine girecektir. Sıkışma bandı içerisinde bunun pembe bant buranın geçiş bölgesi diyebilirim. Bunun üstünde kalmaya devam ederse o zaman şuradaki 110.616 direncini tekrardan test edebilir. Ama bunun altına inecek olursa, şuradaki sıkışma bantının altına inecek olursa o zaman görmüş olduğunuz gibi şuradaki mavi bant içinde hareket etmesi bir olası bir durumdur. Bunun altında ise 106.804 direnci, bu ara direnci var. Onun altında da 105.02 direnci var arkadaşlar. Takip edeceğim seviyeler şöyle saat grafikte de bakalım. Burada bir direnç oluşumu 110.616 direnci. Buradan da görmüş olduğunuz gibi buradaki çizgi altına inmiş ve buradan üzerine atmaya çalışmış ama tekrardan buradaki 109.930 seviyesini direnç yapmış ve şu anda bunun altında seyrediyor. Yani o zaman 109.245 desteğini takip edebiliriz arkadaşlar. Eğer 109.245'in altına inecek olursa burada sıkışmaya devam edecektir ve buradaki önemli bir bant geçiş bandı içinde hareket edecektir. Bunun altına inerse o zaman şuradaki 108.606 desteği kırılıp direnç olursa alt bantta hareket edecektir arkadaşlar. Dolayısıyla USD Japan Yen'de 110.616 direnci önemli. Bunlar o bandın ortasında da 109.930 ara direnci bulunmakta arkadaşlar. Bunun altında da kalmaya devam ederse 109.245 desteğini takip edebiliriz arkadaşlar. Şimdi de geçelim USDCAD analizimize arkadaşlar. Günlük grafiğe bakıyoruz. Desteğimiz şurası bariz belli. 1.21468 ile 1.2321 arasında bir destek bandı oluşumu var. Buradan destek almıştı ve görmüş olduğunuz gibi şurada bir dirence takılmış durumda. Yani 1.28.088 ile 1.27.270 arasındaki direnç bandına karşılaştı ve burada bir direnç oluşumu söz konusu. Bunun altına inmiş ve şuradaki desteği de kırmış durumda. Şöyle haftalık grafikte de bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi haftalık grafikte buranın direnç olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar günlük grafiğe alayım. Günlük grafikte görüyorsunuz buradaki 1.25-121 desteğini de aşağı yönlü kırmış ve burada bir önemli direnç oluşumu söz konusu arkadaşlar. 1.25-121 arasının altında kalmaya devam edecek olursa o zaman şuradaki 1.22.863 desteğine kadar, bu ara desteğine kadar geri çekilebilir. Görüyorsunuz buradaki destek seviyemizi yani çıkıştan sonra düzeltmeyi bunun üzerine kadar sınırlandırmış ve üzerinde kaldıktan sonra buradaki direnci kırıp ve buradaki oluşan dirence kadar gitmiş. Demek ki arkadaşlar USDCAD'de şuradaki oluşan 1.25 121 seviyesi önemli. Görüyorsunuz burası şimdi destek kırıldı ve direnç pozisyonuna geçmiş durumda. 1.25 121 altında kalmaya devam ederse o zaman 1.22 863 bizim bir alttaki desteğimiz. Bunun altı buradan da tepkiler gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bunun altında da bizim güçlü desteğimiz 1.21 468 seviyemiz var. Tabii ki de eğer bunun altına iniş yapacak olursa bunun alttaki desteği takip edeceğiz. USDCAD'de de bizim takip edeceğimiz seviyeler şuradaki 1.21 1.25 121 direnci. Bu direncin üstüne geçilmesi durumunda şuradaki bantta hareket edecektir. Bu bandın üzerinde de bizim önemli direncimiz 1.27 270 seviyesi olacak arkadaşlar. Eğer 1.25 121'in altında kalmaya devam ederse o zaman 1.22 863 ara desteğine kadar geri çekilebilir diyerek USD Japan Yen ile USDCAD analizimi burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.